Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Evet, Hatay merkezdeyiz. Ee, altmış birinci gün bugün. Hemen arkası Kurtuluş Caddesi. Tarihte ilk aydınlatılan cadde burası. Ve tarihteki en eski cami de bu sokağın sonunda. Dün geldik Hatay'a. Ya şöyle bir e, Fatih için bir gezelim. İnanılmaz bir yıkım. Tabii e, yani depremin ilk başında biz gelmiştik. Oradaki o zamanki kaos, belirsizlik yok. Hayat yavaş yavaş böyle adeta filizlenir gibi çıkmaya başlamış. Bu ara sokaklarda hiç kimse yok. Şu perişanlığı görüyorsunuz. Öyle göster istiyorsan. Sen devam et böyle benimle beraber. Bir yaşam belirtisi yok. Bakın bomboş sokaklar. Daha tabii ki daha buralara girilmedi. Ee, ama yani mesela bakın şurası anında ufacık bir sarsıntı olsa yıkılacak gibi. Yani devam edelim. Bu arada tabii ben size e, kokuyu veremiyorum. E, çok ağır e, ceset kokusu var sokakta. Daha buralarda hiç bir enkaz kaldırma falan filan yok. altmış gün geçti bu arada üzerinden. Bakın ara sokaklar. Burası Kurtuluş Caddesi'nin bir paralelinden bahsediyoruz. Yani hemen bir arkası. Gel. Hakikaten çok ağır bir koku var. Şimdi e, arka tarafa geçince aşağıda biz geldiğimizde en arkada. Bunun yaklaşık bu istikamette yaklaşık iki kilometre aşağıda Atatürk Meydanı var. Oradaydık. Arada Asi Nehri geçiyor. Eğer doğru hatırlıyorsam. Her köşe başında asker, e, komando, polis var, güvenlik var. Enkazların başında var. Bunu çok net görebiliyorsunuz. Bakın burada bir cami var, tarihi cami. Yıkılmış. Kapısında kitabesi var ama bak burası pardon. Burası cami yıkılmış gördüğünüz gibi. Tarihi.
Giriş yasaktır diyor Kültür Bakanlığı. Bakın böyle göstereyim. Hal bu. Vaziyet bu yani şeyde Hatay'da, arka sokaklarda, ara sokaklarda. Burası tarihi Hatay. Yani en eski yerleşim yeri burası. Şimdi şu caddeye doğru çıkalım. Biraz hayat belirtisini göstermeye çalışayım. Yani ufak ufak dükkanlar açılmış, marketler açık. Ee, eczaneler, konteyner şeklinde eczaneler var. Ee, çok cılız bir e, hayat belirtisi var. Öyle çok yoğun insan yok. Zaten oturacak bina yok bu arada. Biz karavanla geldik. Karavanı Defne Oteli vardır. Buranın en güzel oteli. Onun bahçesine koyduk. Sağ olsun sahibi Kazım arkadaşımız kırmadı. Kapısını açtı bize. Ee, orada o avlunun içinde hayat var. Hayatta kalıyoruz şimdilik. Vaziyet bu. Bu arada tabii e, göstermiyorum. Böyle poşetlerde dışkılar var. İnsanlar sokak aralarında gelip hemen arkası burası. İhtiyaçlarını burada gidermişler. O yüzden çok kesif, ağır, ağır bir koku var. Bu arada mesela şey çok enteresan. Dün o kadar kesif kokular arasında, dün işte Samandağ'daydık. Yürüyüş vardı. Onun görüntülerini dün yayınladım. Ee, olağanüstü güzel bir koku geldi burnuma. Yaklaştım. Mimoza ağacı. Bizim büyük adada vardır. Mimoza ağacı kokuyor. Allah'ım nasıl güzel bir koku. Yani hayat yine bir şekilde yeşermeye devam ediyor. Baksana şu hale. Devam edelim. Bu arada çok enteresan. Dün akşam onu konuştuk. İnanılmaz fazla sayıda kedi var. Buranın yerlisi söylüyor. Fakat köpek köpekler ortada yok. Barınamadıkları için mi, yemek bulamadıkları için mi, besleyen olmadığı için mi? Yani köpek popülasyonu göz görür şekilde azalmış vaziyette. Merhaba delikanlı. Gel. Evet, şimdi aşağı doğru gidelim. Tepelerde pek bir şey gözükmüyor aslında. Oraları kesmişler. Burada bir motosiklet bayi var. Motosiklet bayi açık. Yanında bir berber var. Berber açık. Görebildiğim kadarıyla. Buradan devam edelim. Şefik Baba Motor Aurora yetkili, yetkili servis. Kolay gelsin. İstanbul'dan geldik.
Evet abi.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun abi, Allah razı olsun.
altmış gün geçti üzerinden.
Evet, doğrudur abi.
Ne vaziyette abi ortalık? Ne diyorsun?
Şu an çalışıyoruz, devam ediyoruz çalışmaya.
Hayat devam ediyor.
Hayat devam ediyor her şeye rağmen. Enkazda kalan motorlarımız var.
Öyle mi?
Evet, şöyle.
Evet.
Şurada da var.
Onları tamir ediyorsunuz.
Tamam, onları tamir ediyoruz. Şöyle enkazda kalan motorlarımız var.
Evet.
Hayat devam ediyor her şeye rağmen. Şeylerin işlerini yapmaya devam ediyor.
Oo, bayağı şey olmuş.
Bayağı kalanmış veya enkazda kalan motorlarımız var.
Bunlar toparlar mı abi ya?
Tabii yapılacak bunların hepsi. Şöyle yapılacak, böyle.
Siz buralısınız, buralısınız değil mi?
Biz buralıyız, evet.
Ee, gel bu tarafa Fatih.
Baba boyu buralıyız biz.
Abi deprem günü sen burada mıydın?
Evet abi.
Nasıl yaşadınız depremi, anlatır mısın?
Abi ben e, depremi yaşadım. Kendi öz yeğenimin elini demir testereyle kestim ben. Enkazın altından çıkarabilmek için. Elimden geleni yaptım. Yani çok büyük bir yaşıyordu.
Yaşıyor muydu o anda?
yetmiş üç saat yani sonra çıkardım.
Nasıl kestin abi ağrı kesici falan?
Abi hiçbir şey kullanmadım. Ve demir testereyle elini kestim.
Demir testereyle elini kestin.
Çünkü niye dersen yani hani o on üç yaşında kalp krizi abi mecburen yani o zor, o anı anlatmak çok zor bize.
Kaç yaşındaydı? Nasıl dayandı abi acı? Enkaz altında mıydı eli?
Enkaz altındaydı. Abim ve çocukları Allah rahmet eylesin eşiyle beraber.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Onlar vefat etti. Ondan sonra ben yeğenimin elini demir testereyle kesip çıkardım.
Böyle böyle bir şey mi yaptı?
Evet, kestere kestim.
Elektrikli mi?
Hayır, normal testereyle kestim. <coughs> Adana'ya hastaneye götürdüm. Zaten dayanamadı, dayanamadı.
Kurtardın mı?
Ayakları kesildi. Elleri tekrardan yukarıdan kesildi. Dayanamayıp kalp krizi geçirip vefat etti yani. Çok acı bir şey yani. O kadar hani yaşıyoruz bir nebze olsun çalışıp da çalışıp da burada şeyi atlatmaya çalışıyoruz.
Şöyle çıkalım.
Yani bu psikolojiyi atlatmaya çalışıyoruz. Bu psikolojiyi atlattığımız zaman Allah'ın izniyle atlatacağız.
Çok tar çok tartışılıyor. Ee, yardım geldi gelmedi muhabbeti var ya.
Şimdi Allah devletimizden zarar ziyan vermesin. Yardımımız geldi, gelmedi değil.
İlk kırk sekiz saat geldi.
İlk kırk sekiz saat hiçbir şey gelmedi.
Evet.
Çünkü yollar kapalıydı. Bunu inkar edemeyiz ama bundan sonra önce ondan sonraki dönemlerde yardım geldi.
Toparladı mı?
Tabii toparladı. Toparlamadı değil. Hiçbir zararımız, aynı şeyimiz yok.
Yani hakkımı helal ediyorum diyor musun?
Hakkı ödüyor abi. Bir, şey, bir şeyimiz yok.
Ediyorsun.
Evet. Yani güzel şeyler yaptı, yapmadı değil.
E, şu anda konteynerler kuruluyor.
Konteyner kuruluyor. Yani bir nebze olsun insanların yaraları sarılıyor.
Evet.
Her şeyin geçmesine rağmen. Yani hayatta her şeye rağmen devam ediyor yani.
Çadırlar, çadırlardayız güzel.
Yani çadırlarımızdayız, her şeyimiz.
Çadırlarda. Memnunsunuz yani.
Memnun, bir sıkıntımız yok.
Memnunum.
O zaman AK Parti'ye verim diyor musun o?
Ben mi?
Zaten AK Parti'ciyiz abi.
Abi zaten AK Partiliyiz.
AK Parti.
Yani
Tabii.
Anladım.
şu anda tutup da hani kimin geleceği, kimin ne yapacağını bilmiyoruz.
Ama diyorsun bu depreme rağmen ben
Ama ne olacak tabii. Tabii AK Parti'ye vermek zorundayız. Çünkü bu yarayı kim saracak abi? Yani bu enkazı kim kaldıracak?
dolayısıyla şeye güvenmiyorsun. Yani bunlar gelse diyorsun.
Abi bunlar gelse de, gelse de yani AK Parti olmuş, C H P olmuş önemli değil.
Evet.
Biz particilik yapmıyoruz. Önemli olan bize unutulmamamız.
Evet. Evet.
Bundan sonraki süreçte bizim unutulmamamız.
Evet.
Bundan sonraki süreçte bizi unutmadıkları zaman biz AK Parti olmuş, M H P olmuş, C H P olmuş, bizim bundan partiden işimiz yok.
Anladım. Ama ama inanıyorsun burası toparlar bunlar diyorsun.
Tabii toparlanacak ama ama iyi ama kötü ama bir sene ama iki sene ama beş sene ama on sene. Yani ne zaman sonra burayı bırakmayız abi, burası bizim vatanımız.
Burayı bırakmam diyorsun.
Biz dışarıya gittik. Biz, biz Mersin'e de gittik. Ama buradan çıktığın zaman insanlık yok.
Antalya'da gittik.
Evet.
Buradan çıktığın zaman sen depremzedeyim dediğin zaman daha fazla.
Yani hiç kimse sana, sana burada tutup da acıyıp da bir şey yapayım, şöyle yapayım, yarasını sarayım öyle bir şey yok. Yok abi. İki katı, her şey iki katı. Ama burada insanlık var. Selam attığın zaman paran olmasa bile her şeyi alabilirsin.
Evet.
Her şeyden alabilirsin yani. Bunları yapabilirsin ama dışarıya çıktığın zaman, dışarıya çıktığın zaman her şey iki katı. Misal burası bizim satış servis yedek parça mağazamız vardı. on iki on üç tane elemanımız vardı. Şu an çocuğu vefat eden var. Ondan sonra buradan evinden, yerinden, yurdundan ayrılan insanlarımız var. Ama her şeye rağmen biz hayatımız devam ediyor.
Evet. Allah kolaylık versin abi.
Allah razı olsun abi.
Çok geçmiş olsun size.
Teşekkür ederim abi. İşin rast gelsin.
Abi geçmiş olsun. Sağ olun. Kolay gelsin ustam. Sen buralı mısın?
Evet.
Gel abi sen de konuşalım. Sen berber.
Ver ver.
Biz berberiz.
Ha.
Geldik, başladık.
Sen deprem anında burada mıydın?
Bana matkap versene.
Ben deprem anında yurt dışındaydım ama çocuklarım buradaydı.
Var mı kayıp ailede?
Kayıp e, çekirdek ailemde yok ama
Yakın gelsene. Ha.
büyük ablamla, küçük erkek kardeşimle, çocuklarımla, kuzenlerimle yaklaşık bir on kişi.
Evet. Evet. on kişi.
Çok yakın derece yeğenlerim yani.
Allah rahmet eylesin.
Dört tane yeğenim, üç tane kuzenim. Allah rahmet eylesin.
Evet. Peki abi, e, yani depremin ilk sekiz saati herkes aynı şeyi söylüyor. Buraya yardım gelmedi. Sonrasında Hatay ne vaziyette? Yani toparlıyorlar mı? Ne, ne görüyorsun sen?
Ben yurt dışındaydım. Çarşamba günü buraya yetiştim. Depremin pazar günü sabahı oldu. Ben çarşamba yetiştim çocuklarıma.
Evet, üç gün sonra gel.
Ee, ben çarşamba yetiştiğimde akın akın bir yardım var.
Evet.
Zaten biz şurada yukarıda dağ eteklerinde oturuyoruz mahallede.
Evet.
Yani hem hayırseverler hem kurumlar, eksiğimiz yok diyebilirim.
Eksiğimiz yok.
Battaniyesinden, gıdasından, kuru maddesine, sütüne, mamasına ben eksik bir şey görmedim.
Evet. Her şey.
Ama ilk kırk sekiz saati onu duyduk.
Evet.
Onda üzüldük biraz.
Evet.
Onu işte yolların kapanmasına bilmem neye bağladılar.
Evet.
Ona da Allah şahit.
Evet. Evet.
Öyle. Şu anda da buraya geldik, açtık.
Aleykümselam Ömer abi.
Berberim ben.
Bak. Hakan abi, Ömer
Evet.
Tutunacağız.
abiye bir baksana.
Tutacaksın.
Memleketimize tutunacağız.
Evet. Abi Allah rahmet eylesin. Allah sabır versin.
Öyle esnafımız terk etmesin memleketimizi.
Kalsınlar diyorsun.
Esnafımız kalsın, bir yerden tutunsun. Şehrimizi biz kalkındıracağız. Esnafımız kalkındıracak.
Tabii. Tabii.
Böyle her türlü başaracağız Allah'ın izniyle.
Yavaş yavaş her yer açılmaya başlandı.
Yavaş yavaş tabii esnafımız <coughs> toparlayacak, toparlanacak.
Evet.
Tekrar ayağa kalkacak bu şehir.
İnşallah.
Allah'ın izniyle önce.
Evet. Abi çok teşekkür ederim. Gel.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Şimdi e, İstanbul'dayken hatırlarsanız ne demiştim? E, buraya gidip soracağım. Tabii bir tane röportajda anlaşılmaz bu ama hiçbir yorum yapmadım. Kim olduğunu tanımıyorum. Nasıl yorum yaptım? Allah devlete zeval vermesin. AK Parti biz AK Parti'ye vereceğiz dedim.
Tabii başka yerlerde de konuşmak lazım. Burası e, Hatay çok farklı bir yer. Etnisitesi farklı, siyasi görüşleri farklı. Mesela dün gittiğimiz Samandağ ağırlıklı sol, Alevi e, ve sol ağırlıklı bir yer. Sol tandanslı. Buradaki tepedeki mahalleler ne bilmiyorum ama belli ki AK Parti'ye oy veren bir kitle var. Tabii ki verebilir. Adam bize yalan söyleyecek hali yok. Diyor ki Allah razı olsun. Bize yardım ediyorlar diyor. Bu enkaz kalkacak diyor. Bu lafı çok duydum. Dolayısıyla hani yaparsa AK Parti yapar muhabbeti bu bölgede, Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta, bu deprem bölgelerinde eğer bu şekildeyse ee, çok dikkatli olmak lazım. Yani böyle her şey çantada keklik davranıyor e, sol partiler. Zaten mesela dün yansıttım, T K P ile İşçi Partisi'nin e, burada ciddi e, sıkıntısı var. Ayrı liste çıkartıyorlar ve burada konuştuğum önde gelen, Alevilerin önde gelenleri çok rahatsızlar. Diyorlar ki yani biz e, bunlar öyle bir şımarıklık yapıyorlar ki biz oyumuzu gideceğiz C H P'ye vereceğiz. Yani Yeşil Sol Parti'ye vermeyeceğiz diyorlar. Hakikaten büyük tepki var burada. Yani bu T K P'nin günahı, H D P'nin günahı bir şey demiyorum. Dünden beri zaten H D P'nin bu e, Cengiz Çandar muhabbeti çok büyük hasar verdi. E, yani neyin P R'ını yapıyor bunlar anlamış değilim. Dolayısıyla buradaki hava böyle. Yani e, biraz daha bugün içinde gezeceğim. Biraz daha anlatmaya çalışacağım. Buyurun abi siz geçin. Geçin. İnsanlar tabii bak hep motosikletle şey sağlıyorlar, iş sağlıyorlar. Buyurun. Bu arada burası Kurtuluş Caddesi. Demin bahsettim. Burasının siz eski halini görseniz bilen bilir. Hatay'ın en güzel caddesi, en kadim caddesi. Dünyada ilk ışıklandırılan cadde diye geçer. Ve bu son, yolun sonunda biraz ileride dünyanın en eski camisi var. E, maalesef o da yıkılmış. Böylesi bir hasar. Biz bu arada burada kalıyoruz. Gel Defne e, Oteli. E, demin bahsetmiştim. Evet. Şöyle, Sabon Oteli, özür dilerim. Sabon Oteli. Gel şöyle gösterelim. Caddeyi bir göster şöyle. Evet. Evet. Gel şuradan girelim.
Maliyeti tam tamına.
Misafirlerimiz geliyor bugün. Söyleşilerim var. O yüzden bunu sadece şimdilik yayınlayacağım. Arkasından parça parça e, size dışarıdan görüntüler vermeye çalışacağım. Gel. Evet. Buranın en güzel oteli. Dün gece buradaki arkadaşlarla yemek yedik. Hakikaten büyük bir facia. Anlatılır bir facia değil. Burada düğünleri yapılmış. Instagram'da fotoğrafları var. Ee, Antakya'nın ilk Cumhurbaşkanı'nın e, torunu, dünyalar güzeli eşi ve dünyalar güzeli çocuğu enkaz altında yanarak ölmüşler. Kemiklerini dahi bulamamışlar. Kemikleri dahi bulunamamış. Burada düğün fotoğrafları var. Gerçekten çok büyük bir acı. Tarifsiz bir acı. Evet, şimdilik bu kadar. Gün içinde tekrar <coughs> Bağlanıp size aktarmaya devam edeceğim Hatay'dan.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede? Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.